Ge Healthcare Nasdaq'ta işlem görmeye başlıyor. General Electric Company çarşamba günü yaptığı açıklamada sağlık hizmetleri işinin ayrılmasının tamamlandığını ve hassas bakım alanında küresel bir lider olan Ge Healthcare Technologies Incorporated şirketini kurduğunu duyurdu. Ge Healthcare dört Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Nasdaq'ta G H C sembolü altında işlem görecek. G adi hisse senedi sahipleri sahip oldukları her üç G adi hisse senedi için bir Ge Healthcare adi hisse senedi alırlar. Dağıtım vergiden muaf bir bölünmenin parçası olarak yapıldı ve A B D'deki G hissedarları için vergi verimliliği sağlandı. Ge Healthcare Başkanı ve C E O'su Peter Arduini konuyla ilgili olarak bugün bağımsız bir şirket haline gelmemizin ilk günü. Hassas tıpta dünya liderliği konumumuzu güçlendiren yeni bir sayfa açıyoruz. Gerçek bir sektör dönüşümünün eşiğindeyiz. Bu dönüşümde daha hassas, bağlantılı ve verimli sağlık hizmetlerine duyulan ihtiyaç artarken, dijital inovasyonlar sayesinde hastaların ve sağlık hizmetini sağlayıcıların deneyimini yeniden şekilleniyor. Önümüzdeki dönemde sağlık hizmeti sunucularında hastalara ve paydaşlara hizmet etmeyi dört gözle bekliyoruz dedi. Ge Healthcare'in ayrılma işlemindeki hisse dağılımı, Ge Healthcare'in tedavüldeki hisselerin en az yüzde seksen virgül birinin G hissedarlarına orantılı olarak dağıtılması şeklinde gerçekleştirildi. Ge Healthcare'in adi hisselerinin yaklaşık yüzde on dokuz virgül dokuzu ise G elinde tutacak. Ge Healthcare yüz altmıştan fazla ülkedeki varlığını ve dünya çapında yaklaşık elli bir bin çalışanıyla yılda bir milyardan fazla hastaya hizmet sunuyor. Ar-Ge faaliyetlerinde yıllık bir milyar dolardan fazla yatırım yapan şirketin geliri yaklaşık on sekiz milyar dolar. Şirket iki bin yirmi birde içinde bulunduğu seksen dört milyar dolarlık pazarın değerinin iki bin yirmi beşte yüz iki milyar dolara çıkması öngörülüyor.